Sıra bekleyen gelebilir. Aç kolları. Birinci jelatinini çıkar. Bak karşıda çöp var. Tamam, geç buradan. Gel ablam. Aç kolları.
Bunun dışında bir materyali sınav salonuna soktuğu tespit edilen kişinin sınavı geçersiz sayılacaktır. Konuşmak, kopya çekmeye çalışmak, kopya vermeye çalışmak yasaktır.
Y K S provasında ilk denememdi. Güzel geçti. Stresimi atmamda yardımcı oldu.
Sınavımız çok güzel geçti. Bayağı tecrübe kazandık bugünkü bu sınavda. Gerçek sınav gibi oldu aynı şekilde. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Gün güzeldi. Sanki gerçekten Y K S'ye girmişim gibi hissettim. Sorular da zordu bu arada.
Öncelikle Lise ve Medeniyet Akademisi'ne çok teşekkür ediyorum. Ee, bizim için güzel bir deneyim oldu sınavdan bir hafta önce. Gayet Ö S M'ye uygun sorulardı. Önceki girdiğim sınava dayanarak söylüyorum. Bir heyecanımızı ve stresimizi de attık. Gayet güzel ve iyi geçti.